Kuralı. Linç'in üç kuralı. Kırmızı çizgilere basmadan nasıl yürünür? Bir linç hesapları kimler? Bu nasıl bir yazı ya? Bir linç hesapları.
Ya oğlum ben yazdığım için öyle olabilir mi ya?
Bir linç nedir?
Nerede yazıyor?
Bir linç hesapları kimlerden?
Yok linç değil o yani slash.
Ha, okey.
Yani ayırdın oradan da.
Ve daha fazlası. Şok şok şok.
Yani böyle bir şey. Yani yani maksadımız ulusal linç kampanyası nasıl oluşur? Sıkayım. Sıkayım mı?
Ayağıma da sıksana. Ayağıma.
Ayak neresi?
Ayağıma.
Hetero kalsın.
Bacak. Uyluk, ayak.
Her neyse.
Ayağıma sıktılar abi.
<laughs>
<laughs> Ne kadar gülmüştük hakikaten.
Kötü kötü kadı kahkahası at bakayım.
Ha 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 ha.
Adamını at.
<laughs>
Her neyse yani mesela bunlar linç edilebilecek şeyler. Yani bunu internete çekip atsan mesela biz şu an <laughs> atacağız. Neden birileri bizi linç etmesin? Yani düşünsene sana kötü adam kadın kötü adam kadın karışım yani trans kahkahası at bakayım hadi. Hadi bunu yap bakayım. <laughs> Bunu atalım. Bunu atalım. <laughs> Çok tehlikeli. Sonra, bak mesela bunların mesela bunların linci de bunun linci mesela daha kötü.
Trans Ayhan'a bağlamayalım mı? Sonu kötü bitiyor. Çok kötü.
Bir dizide mesela böyle
Aşırı kötü. Hatta dedik bundan sonra daha kötü olamaz, daha da kötü olur.
<laughs> büyüdü, büyüdü, büyüdü. Her neyse. Sıvayınca büyüyormuş.
İnanmıyorsun gerçekten.
Yani her şey linç olabilir. Ya ulusal linç kampanyası dahilinde linç gerekiyorsa gerçekten bizim klavyeler böyle el boşalmışçasına çalışabilir bence.
Bu bizim ülkemizde bence e, biraz daha farklı çalışıyor.
Çalışıyor da zaten.
Programlı çalışıyorlar. Robot hesaplar üzerinden linç.
Ya canım.
Var var.
Ya oğlum ya bu kadar da robot olamaz. Yani robot bunu yapmaz, anladın mı? Yani o kadar saçma şeyler gözüyorsun ki.
Zaten robota sen yaptırıyorsun.
Ya tamam oğlum yani robot onu yazmaz en azından. Yani onu yazanı var ya, yazdıranı var ya.
Yazmıyor. Tamam var. Var, o kişi var.
Ya yazdıran da ulan bari bunu yazma be kardeşim bu kadar.
Ama çok değil mesela. Hani bir kişi yapıyorsa onu on bine çoğaltabiliyor, kopyalayabiliyor.
Ya oğlum ne? Ya oğlum şimdi isim düşün. Yani herhangi bir isim. Kaz paylaşıyorsun mesela. Bildiğin kaz.
Kas.
Ha. Sana diyorlar ki
Şöyle kas mı? Yoksa e, et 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 içi.
o yürü, yürüyen var ya, yürüyen kaz.
Yürüyen kas. Oo.
Diyorsun, paylaşıyorsun böyle. Abi iyi yerde oturuyorsun be. Vallahi ama ya götürüyorsun malı. Ulan oğlum kaz yani.
Mesut Can'ın babası gibi konuşmadı mı?
<laughs> Kaz yani yürü, yürüyecek, yürüyecek gidecek. Bak daha dün gördüm. Bak yine magazinde gördüm. Allah'a şükür magazin izliyorum. Kadın çocuğunu emzirirken fotoğraf paylaşmış. Video mu ne paylaşmış? Şey demişler. Ya olan var olmayan var. Ne yapıyorsun kardeşim? İşte yani çocuğu olan var olmayan var.
Olan var derken? Ha.
İşte sen geliyorsun meme emziriyorsun. İşte emziremeyen anneler var. Ayıp değil mi? Niye bunu paylaşıyorsun? Oha! Oha lan. Ya çocuğunla mutlu bir anne <laughs> paylaşıyorsun. Altına gelen yorumlara bak.
Yani niye?
Çok saçma değil mi? Yani sana ne?
<laughs> Niye?
Magazinde bak, magazin en başında ee, söylemek istediğim söz magazincilere sana ne yani? Hani bilmem ne ünlü nereye gitti?
Tam mesele o hayır. Ama burada magazinciler bir şey yapmamış oğlum. Ha sen magazinciler şu an laf çakmak istiyorsun.
Ya genel magazinin içinde bunlar dolaşıyor. Bunlar dolaşıyor ya magazinin içinde. Hani birisi fotoğrafını çekmiş falan. Ünlü galiba değil mi?
Kendisi paylaşmış Instagram'dan.
Eminim.
Ha.
İşte paylaşmış. Gelen yorumlar falanlar filanlar. Linçe giriyor bunlar da.
Ya oğlum yani bir an, bir kadına bir an
Linç edilmesi gereken o kadar çok konu var ki. Yani bunu linç etmek
ne mesela ne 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 lince değer?
yani sosyal mesaja girecek diyeceksiniz şimdi. Bu ülkede o kadar çok aç insan var ki yani onların haklarını burada gözetmek yerine işte zengin bir sofrayı paylaşana bir şey demi- demiyorsan eğer, yani dolu işte ağzına kadar dolu, tıka basa bir sürü yemekler platformdaki gibi bunları paylaşana sen bir şey demiyorsan, böyle konulara takılıyorsan yani boş yapıyorsun açıkçası.
Soruyorum oğlum. Anladım. Mesela o fotoğraf, o söylediğim fotoğraf yanlış hatırlamıyorsam fotoğrafı mıydı? Böyle yemek böyle.
Herkesin olabilir.
Yani.
Her sofrada var ki böyle. Yani uzunlamasına böyle büyük, hani masanın sağ tarafı için iftar vakti, sol tarafına daha üç dakika var gibi
Anladım.
Bak demin aklıma geldi.
masalar.
Şu an ne olacak biliyor musun? Yere sofrayı sereceksin.
Biz ne konuşuyoruz adam anlatıyor.
Yayık ayran getireceksin. Kuru fasulye, kuru soğan.
Süleyman dinledin mi adamı?
Kuru soğanı bir kıracaksın.
Ha, ama fakir kafasıyla düşünüyor şu an. O yüzden bir şey diyemeyeceğim.
Kuru soğanı bir kıracaksın. Suyu çıkacak kuru soğanın. Daha sonra ekmeği.
Ondan sonra sokağa çıkacaksın. Nefesini yaya yaya. Ortalığın <laughs> namına koyacaksın.
Bak, bakın daha dün bir video çektim. Daha paylaşmadım. Şey videosu. Yani tavuk nasıl yenir? Bak abisi bu tavuk.
Bak abi.
Ha, bak abi. O da mesela hala gizli hesapta.
Ben gördüm.
E sen gördün. Ama daha insanlar görmedi.
Gördüm.
Bak akşamına bak akşamına MasterChef'te pilav üstü kuru yapıyorlardı.
Spoiler vereyim mi?
Üzerinde tavuk vardı. Yalan dedim. Yani bu kadar da öngörülü olamaz. Bak şimdi ne diyecekler biliyor musun? Ha, oradan gördü de yaptı. Halbuki ben gündüz çekmişim.
Ben de derim.
Bak işte bilmeyen etmeyen der ki
Bir de şu var ya.
Bilmiyorum, izlemedim MasterChef'i.
Bir de şu var. Yapmış onu. Bak onu yapmış. Küçücük porsiyon şu kadar. Et var üzerinde. İsmi ne? Sence ismi ne? Aynen öyle bir isim yani. Yani şimdi abi o pilav üstü et yani. Koyacaksan pilav üstü et yani.
Pilav üstü et beş lira olur canım benim.
Ben de abi çıksam diyeceğim bu pilav üstü et derim yani.
O yirmi beş lira. Hatta yirmi beş lira et sonuçta, o elli beş lira vardır o.
Öyle, öyle.
Yani
Bak, tabağa koyacaksın. Ortası çukur tabak ama. Ortasına eti yuvarlak koyacaksın. Böyle tek üstüne bir tek bezelyedir, bir yeşilliktir.
şey yapıyorlar. İlk önce eti koyuyorlar, kabı oluyor onun.
altmış lira.
Eti koyuyorlar, daha sonra pilavı içerisine koyuyorlar. Kap ama böyle. Daha sonra kabı böyle tabağa getiriyorlar.
Ters çeviriyor.
Ters çeviriyorlar.
Ha, klasik mevcut takımı işte.
Aynen.
Yani pilavı koyarsın yanına sarma bir tane şey neydi o tatlının?
He.
Tulumba.
Tulumba, tulumba. Aa!
Sen buraya aç mı geldin?
Onlara koymaz mı?
Evet. Yemek var mı?
Niye? Ha?
Yemek var mı?
Yemek sanmıyorum, yok.
Misafir umduğunu değil bulduğunu.
Yani elma, portakal, mandalina falan var. Onlarla idare edersin. Çünkü hiç yemek yok evde.
Portakal mandalina derken burada bir şeyler yok.
Oğlum e, niye evde kahvaltı yapmadan çıktın? Niye böyle tribe girdin? Yani hayrat mıydık? Ben yemek mi verecektik?
Kahvaltı yapmadın mı?
Evde kimse yok oğlum. O yüzden yemek yok.
Sen hem geç geliyorsun, hem kahvaltı yapmıyorsun, hem de burada yemek yok diye çemkiriyorsun.
He.
Evet.
Seni o setten kovarlar.
Sen ciddi kahvaltı yapmadan mı geldin?
Dayak yiye yiye gidersin.
Yo ettim ama acıktım ya.
Tamam oğlum, elma, mandalina falan veririm. O senin şekerini dengeler.
Şekeri düşmüştür.
Ee, dengeler.
Şekerli miydi çay?
Şekersiz.
Şeker atacaktın.
Her neyse, konudan çok dağılmayalım. Buralarda çok gereksiz oldu bence. Ne diyelim? Ne diyorduk?
Üç lince bir linç yüzde elli daha fazla.
Yani, yani o var. Acayip bir linç tayfası var. Yani sırf bunun için internette gezen insanlar olduğunu düşünüyorum. Yani biri bir düşse de bir hemen yapıştırsak ya da işte biri bir şey desin ya. Desin abi, yani biri Allah rızası için bir şey desin. Yani benim günlük stresimi atmam lazım ya.
Meslek bu.
Ya adam meslek gibi yapıyor. Tabii meslek olup para kazananlar da vardır da. Bir de meslek olmadan.
Para kazanmadan yapan çok.
Bence de para... Ben zaten onun yönünde.
Onlara da boş adam diyoruz.
Abi yani her konu için nasıl tweet atarsın ya? Ya atma artık, anladın mı? Yani atma lan, atma yani, dur. Ya YouTube'da en azından belli bir tayfa var. Sanki bir fabrika çıkış yeri gibi YouTube. Yani orada fabrikadan çıkan belli gruplar var. Sadece onlar tüm YouTube şeyinde geziyor ve yorum atıyor. Kaliteli izleyici genelde yorum atmaz. Yani çok nadirdir yani. Yani çok iyi takipçi ve bu işi iyi bilen insan yorumu atmaz. En fazla beğenir, geçer. Bilemedin abi iyisin, teşekkürler falan.
Beğenmez bile.
Hatta özelden yazar abi gerçekten de iyiymişsin falan diye yazar. Yani yorumu çok da önemli bir şey değildir ama o yorumu atma farklı bir dünya. Yani o, ama işte Twitter'da linç kampanyaları yani ulusal ulusala bir dönüyor, anladın mı? Yani hemen aktif, proaktif, yani bir saat içinde kaç kişi linç edebiliriz? Haydi bakalım, yani challenge gibi ya. Daha üstü, daha üstü, daha üstü. Yani yok mu babacığım ya, bugün kimseye linç edemeyecek miyiz? Akım gibi yani. Devamlı bir akım çıksın ya. O çıksın, bu çıksın, şu çıksın.
Tabii her gün çıkıyor.
Yani geç.
Twitter var zaten. Twitter en büyük linç merkezi.
Aynen, yani oradan yönetiliyor. Linçler oradan yönetiliyor. Değişik.
Adalet de oradan sağlanıyor.
<laughs>
Linç kültürü de oradan yapılıyor.
Yani Twitter olmasa belli ki bizim son on yıllık dönemde harbiden yani ne
Yaşayamayız. Şimdi kapanırsa ofis de açmadılar.
açarlar ya.
Ben sanmıyorum.
Konuşurlar, anlaşırlar.
Onlar zorlayacak biraz.
Oğlum konuşurlar, anlaşırlar. Sonuçta bak ilk önce çekildik dediler. Şimdi hala tweet atıyorlar yani.
O neden işte o yasa geçtiği için.
E, yasa geçti de ya, o çok da önemli değil abi. Yani o olmaz, başka bir şey olur. İnsanlar yine bir şekilde lincini yapar yani.
Yani internette yasak çok işlemiyor zaten. İşleyen bir kural değil.
Ya.
V P N diye bir şey var artık.
O, onu da yasaklıyorlar ki oğlum artık.
Ya onu da yasaklayabilir ama onu yasaklarsan artık Kuzey Kore, Suudi Arabistan, Gibi böyle bir kafaya geliyorsun ki Suudi Arabistan bile artık yasaklamıyor yani.
Ya.
Yavaş yavaş onlar değişiyor.
Ya dengeler değişir, zamanlar değişir, fikirler değişir. Yani geçen sene söylenen bir sözle bu sene söylenen bir sözü birbirini tutmaz. Yani, yani bu sene linç ettiğin adam, yani diyelim Arda Turan. Geçen sene herkes ulan kıyafetsiz, edepsiz falan der. Yani şu an söylemediğim şeyler de var. Adam şu an eski takımına geri döndü. İlk başta herkes bir soğuk, buz atıyor falan yapıyor. Bak bir gol ya, bir gol, bir gol, bir asist tamam. Baba of be, oğlum be. O kıvama dönecek mi? Biliyorum abi yani bu hep bu döngü, bu aynı. Yani şu an klasik şey var ya abi, öyle bir devirde eski. Az, ya abi biz nasıl bir devre düştük ya. Abi böyle bir devir olamaz ya falan diye herkes tribe giriyor ya. Ya bu
Açık konuşayım mı ben? Ben de Galatasaraylıyım. Arda Turan'ı eskiden seviyordum ben. İlk, ilk Galatasaray'da oynadığı zamanlar öyle şeye giden e, yok Atletico Madrid'e gittiği zamana kadar olan süreçte çok iyiydi.
eski İran tribüne giden çocuk işte yerden bozuk parayı topluyor.
Gitti. Sonra işte Barcelona, oradan Başakşehir.
E
İşte o saha dışındaki hareketleri filan yani bozuldu. Yani sporcu hani ahlaklı olur, çevik olur, zeki olur.
tamam onu biliyoruz. Sadede gel artık.
Şey biliyoruz. Ee, velhasıl kelam. Bu kelimeyi de benden başka acaba kullanan var mı?
Vardır vardır.
Yani bu saha dışında yaptığı hareketler olsun, kişilik, karakter filan olsun. Yani gitti yani. Benim gözümden gitti.
E,
Galatasaray'a geldiğinde de gelmesini de istemiyordum. Geldi, gol attı ama ben hala istemiyorum. Hala soğukluk var.
attı mı?
Gol atmış mı? Demin dedin.
Attı mı? Hayır oğlum, bir gol bir asistine bakar dedim yani düzelmesi için.
Ya ilk maçta atmadı mı?
Bilmiyorum. Atmamıştır.
Kim? Arda mı atmadı ya?
Atmadı. Asist.
Asist yaptı herhalde.
Yani asisti var. Oradan dolayı bir...
Yok lan yapmadı asist.
O da mı yok?
Falcao fena olmuştu yani. Falcao'nun iki golü vardı, bir asisti vardı.
Ya Falcao bizim mevzumuz değil.
Öyle mi? <laughs> Sonra ne olmuş?
Öyle yani. Yani linç değişir ya. Bugün onu linç ederiz. Yarın başkasını ederiz. Yani bir şeye karşı çıkarsın, o taraf eder.
Bir de biz şimdi kameraya karşı konuşuyoruz ama bu e, sadece ses kaydından ibaret de olabilir sonuçta.
Diğer taraf eder.
Değil mi? O yüzden Süleyman'ın orada olması ben hala ve sessiz kalmasını hala anlamıyorum.
Ya podcast
Linç.
Podcast sonuçta bu yani.
ya podcast olur da bilmiyorum artık yani Spotify'ın var mı? Yayınlayalım oradan.
Var.
Yayınlayabiliyor muyuz?
Kanalı açalım bence.
Para var mı?
Gerekiyor mu?
Oğlum Spotify hesabı açmak için para gerekiyor. Paralıysa.
Premium yapmak için gerekiyor.
Tamam da yani aç.
Premium yapmadan podcast yükleme var mı?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. Onu Hüseyin'e sor.
Niye Hüseyin Spotify oldu?
Bakanım ya, Spotify bakanım. Merhaba kardeşim. E, abi biz başvuruya geldik yani podcast açabilir miyiz Hüseyin'cim? Bak sen bilirsin yani bu zamana kadar Spotify'a kaç tane şarkı yükledin? Ne?
<laughs>
Üç tane, dört tane bilemedim. Evet abi sendeyiz.
Bu eski şey olur ya hani bizim tanıdık var işte bakanlıkta çalışıyor.
<laughs> Ona, ona git.
Onun gibi oldu.
Ona git. Ankara'da tanıdık var be abi. Ne yaptı? İş aldırdım. Yok be abi, olmuyor işte.
Ankara soğuk. Yokuşlu.
Öyle yani. Kaç dakika olmuş Süleyman yani? Taburede, ta, taburede oturtmak zor mu oluyor?
Zahmet olmazsa bakabilir misin acaba?
on üç dakika.
İyi güzel. Bir iki üç dakika daha konuşalım.
Azmış. Olur. Ondan sonra işte bize de dediler oradan sağ olun gerek yok. İşte kapının önü göründü. Yine işsiz anlayacağın.
Ya
Yine İsmail abin. Yine sokaklarda be Mecnun.
sen iyi bilirsin. Ne diyeceğim ya? Biz mesela bu bölümler üç mü izlenir, beş mi izlenir, on beş mi izlenir? İzlendikten sonra linç edilir mi? Linç yer miyiz?
Senin kürsü T V alacak.
<laughs> Linç edilirsek mesela mücadele edebilir misin?
Ben gelmek istiyor muyum diye soruyor musun? Bu video linç edilirse komik olur.
Bence de olur yani.
Linçi konuşurken, linci konuşurken linç edilmek.
<laughs> Yani hoş mesela ne derler ona? Paradoks mu derler? Yoksa o girdiğimiz durum herhalde paradoks olmaz.
Ona paradoks mu deniyordu? Bunun için bir ifade var mı ya? Bilmiyorum. Var mı? Kendi düşen ağlamaz mı der? Ne?
O da olabilir. Yani ben zaten beni biliyorsun. Ben linç edilmek istiyorum.
Ben istemiyorum.
Ya yani sahnede edilmek istemem mesela yani. Amına Allah belanı vermesin.
Ya orada kim ister ya?
Yani orada mesela yapılsa bir tribe girerim.
Orada yapılsa insanlıktan çıkarsın böyle sen de.
Orada bir şey yaparım yani. Orada bir belki ben de fiziki bir müdahaleye geçebilirim. Yani fiziğe fizik, söze söz.
Çökersin.
Böyle giderim.
Nasıl bir fizik?
Dibe çökersin.
Yani ben nasıl olsa yüksekteyim, atlarım, tutarsa tuttururum, tutamazsam tutarım artık yani.
Ha öyle bir fizik.
Aman tutturmasınlar.
Öyle bir fizik. Olmazsa zaten sadece sözle yani söz dalaşına gireriz. Yani hani derler ya it dalaşı. Yani biz de öyle bir söz dalaşına gireriz. Kim kime dumduma.
Dövüşmen kuzum.
Yani öyle bir muhtemelen muhtemelen öyle bir şey olur.
Olmasın öyle.
Dö dövüşme.
Sen iyi adamsın. Sen esprilerinle gündeme gel. Kavganla gelme.
Oğlum yani hala komediyi kime bırakmam gerektiğine dair bir bilgim olmadığı için bırakamıyorum. Yani he?
Kavuk var mı? Kavuk. Yani kavuk olsa devret diyeceğim de.
O yok, o yok. Ya o da yok. Yani düşün yani oraya daha gelememişim. Daha
Mesela Süleyman'a hani devir işlemi olabilir. Yani ona at, atıp kaçsın. Sen kendi işine bakarsın.
lan Süleyman'ı Süleyman sen niye bizim hesaplardan paylaşım yapmıyorsun?
Hı?
Oğlum çeksene bizi şöyle bak bölüm çekiyoruz falan yani hikaye olur.
Bak bölüm çekiyoruz de.
Instagram'dan paylaşacağız. Ona göre çek yani.
Oradan değil, buradan.
Yani böyle güzel bir şey yani. Oradan olur, buradan olur. Biz normal sohbetimize devam edelim yani.
Aa, hiç çekildiğimizi fark etmiyoruz.
Evet. Değil mi?
Aa.
Böyle poz, poz vermiyormuş gibi böyle.
<laughs> Şimdi bu ne olacak işler ya?
Poz vermiyormuş gibi poz ver. Yani yap. Düşün yani. Şu an mesela bak o kadar kötü taklitler yapıyoruz ki bizi şey diyecekler.
Ödeme alacak.
Aman ya al ya abi siz de yani bu, bu, bu işte de yani bari siz olmayın ya.
Allah oğlum bunlar da YouTuber mı?
Ya bari siz yapmayın diyecekler. Ama yani abi hangi kimin evinde bir YouTuber yok ya?
Haklılar.
<laughs> Sorarım. Kimin evinde YouTuber'sız biri var ya? Her bak hangi eve gidersen git illa ki bir YouTube açılmış, bir YouTuber olunmuş, bir bilmem ne yapılmış.
Yok. Bu doksanlarda şey vardı, bir seçim kampanyası vardı. Her evde bir çamaşır makinesi.
Ya şu an mesela
Her mahallede bir çamaşır makinesi.
geneli abi bakayım. Güzel.
Benim bacağım mı görünüyor lan? Bacağım çıkmış Süleyman.
Oğlum adamın bacağı gözüküyor. Lan fotoğrafta gözüküyor. Yani kamera o L E D'de gözüküyor mu?
Kolum muydu o bacak?
<laughs> Dedi.
He?
Ama sen kaldırmışsın şimdi gözükmüyor.
Bakayım. E oğlum ben böyle tutuyordum iki saattir.
Adam hep böyle duruyordu zaten.
Demek görünüyor o zaman.
Normal. Heh, adamın kıllı bacağına bakacaklar.
Görünüyor. Ha.
O zaman oraya bir sansür atacaksın. Bunun kurgusunu sen yapıyorsun.
Şuradan kesin.
Oraya sansür yapıyorsun.
Şuradan, şuradan kesin.
Ha, bakalım artık.
Kesilir. Onu kurguda keseriz.
Adamın bacağı. Bak sansür dedim ya nasıl akla hayali şaştı.
Japon geldi aklına. Türk genci.
Her neyse belli ki bu konuda linçe uğramadan ayrılmamız gerektiğine dair bir his var. Yani linç, linç edilir.
İnşallah yani Allah linçten korusun.
Yani ulusal bir linçten korusun. Yani küçük çaplı linçe ilk başta şeyim. Tamam ya o idare edilir. Ya daha büyümeden büyük linç istemem, anladım. Biraz daha büyüyelim baba. Yani abonemiz çoğalsın, bilmem ne olsun falan.
Aboneyim abone, bir cebinde. Ballı lokma tatlısı, aman hadi hayırlısı.
Ballı lokma tatlısı. Paylaşma şimdi, paylaşma.
Ballı lokma
Yok paylaşmıyorum.
Ya adam elinden telefon düşürmüyor ya.
tatlısı, aman hadi hayırlısı.
Adamın şarjı biterdi normalde.
Bitmiyor.
Karaktersiz bu.
Telefonu yenilemiş. Ya da bataryası çok yeni azizim.
Yani böyle bir şey yani.
Bir şey e, çok büyük bir tehlike var. Yaklaşmakta olan. O da ulus, ulusal, uluslararası. Yani üçüncü aşamasında bu linç uluslararası olacak. Ki şu an etkilerini görüyoruz. Sen de fark ediyorsan Süleyman ne yapıyorsun? Çocuk iyice gitti ya.
Bence de. He böyle işte ya. Yani <laughs> yavaş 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 şey yaparsak iyi olur.
Çık oradan, kapıyı aç. Çık sokağa çık.
Yani linci yavaştan yiyeceksin, anladın mı? Yani bir kişi, iki kişi, üç kişi falan alıştır.
Alıştır alıştır.
Ben şu an o havuzdayım yani.
Bir anda yersen
Ya işte şey gibi yani ünlülüğü hemen bulup bir anda ayağa kayanlar oluyor ya. Ben şu an öyle değilim. Linci yavaştan yiyorum.
Hazmediyorum. Aa, olur diyorum. Ona laf atıyorum.
Ama artık bekliyorsundur sen de böyle bir şeyler.
Ondan sekiyor. O, ben şey diye bekliyorum yani birileri bir linç, linç paslasa da ben ona bir çaksam yani hadi hadi karşılıklı bir iki linçleşelim be abi.
Güzel bir linç böyle gelse de yesek.
Yani o bana bir linç atsın, ben ona bir karşılık vereyim. O karşılık verene bir, bir daha karşılık vereyim falan. Orada bir tartışalım istiyorum.
Peki sence tatlı mı cringe mi?
Cringe ne?
Bilmiyorum. Böyle görüyorum ben tatlı mı cringe mi videoları. O yüzden. <laughs> Cringe, linç benzer.
Vallahi bilmiyorum ya.
Bean Sabin gibi.
Vallahi bilmiyorum ne diyeyim.
mister Bean tatilde filminde hani şey biniyor, arabaya biniyor. Kızın adı Sabin ya. Adın ne diyor? Bean. Ben de Sabin. Bean, Sabin, Bean, Sabin, Bean, Sabin. Cringe linç, cringe linç, cringe linç.
Vallahi şu an ne diyeyim bilmedim.
Gereksiz konu.
Süleyman geldi, şu kaydı durdur. Artık bugünlük de bu kadar diyelim. Üçüncü bölüm.
E bir tane daha var burada.
Ya üçüncü bölümü bitirelim artık diğer diğer videoları çekelim.
Ünlü mü fenomen mi?
Bence saat üçe geliyor.
Bu.
Oğlum saat üçe geliyor artık yani.
üç saat yok mu altı?
Tamam, diğer üç saatte de o video, üç tane video daha var.
Çok rahat çekilir onlar ya.
Ama bence şu, şu an bir ara verelim.
O zaman kayıt, kayıt durmadan şu konuyu konuşalım böyle. Ee, konuşalım.
Hoşuna mı gitti bu video tarzı?
Yani varken konu değil mi?
Oğlum konular var. Bir dahaki buluşmaya.
Oo, daha var mı?
Oğlum on bölüm yazdım ben buraya.
Fiu fiu altın hangi tarafın? Twitter bol ne? Twitter bozdu. Ona rapçini söyle. Nasıl influencer? Aa, aa.
Daha bölümler var yani. O yüzden
E gündem kaçarsan olacak.
şu an oğlum hangi gün, gündeme göre mi konuştuk? Ya sadece gündemi içine yerleştirdik. Neyse Süleyman.
Geliyorum.
Kaydı, kaydı durduruyoruz.
Bitireyim mi?
Neyi?
Bunu.
Bitir artık.
Okey. Şimdi tabii baktığınız zaman kuşlar da böyle nasıl ötecek biliyor musunuz?
Eyvallah. Güle güle diyelim ve bitirelim.
Kuşlar